Tayfun, Tayfun.
Buyur abi.
Tayfun, seninki geldi. Hüseyin, Hüseyin.
Hangi Hüseyin abi?
Ya Ateş'in yeğeni Hüseyin.
Gelirse gelsin, ne yapayım abi? Biz ekmeğimizi yiyiz yani.
Özgür Bey, siz de bir ara yukarı çıksanız da ev sahibi olarak misafirlere bir hoş geldiniz deseniz, he?
Olur olur, gideriz, gideriz. Tayfun. Bak bu Sabri abim bugün ödemesini yapmadı kardeşim. Söyle ona parayı getirsin. Bir de benimle böyle emrivaki falan konuşmasın. Ağzına sıçarım onun. Ağzına sıçarım Tayfun. Hem ebibi veriyorum hem de fırça yiyorum. Hem ebibi veriyorum hem de fırça yiyorum.
Ya Sabri abiden zarar gelmez. Ben öyle kötü adamları sokar mıyım ailemize?
Ya kardeşim gelse ne olur yani? Ben tarzdan bahsediyorum ya. Yani o arkadaşın tarzı biraz yanlış. Sabri abim bizi yanlış tanımasın yani. Bizim paraya ihtiyacımız yok. Yani ben burayı filmcilere kiraya veriyorum. 15 lira geliyor. Ay sonuna kadar idare ediyorum abi.
Ya ben kefilim diyorum Sabri abiye. Bitti.
Yani o zaman diyecek bir şey yok yani. Getirdin mi kekleri?
Getirmez miyim? Buzdolabına koydum. Ortam şöyle bir kendine gelsin, çakarız birer tane. Ben bir ufak su dökeyim, sonra yukarı çıkarız, oradan da kaçarız.
Tamam, tamam. Kimseyi alma yanımıza.
Okey.